Ayça gelmiştir.
Hayır, annem gelmiştir. Ben bildim.
Tamam.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk kızım.
Hoş geldin kızım.
Hoş geldin varım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Nasıl geçti dava?
Haftaya kaldı. Babaanneciğim nasılsın?
İyiyim çok şükür, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Omzuna bir şey mi oldu senin?
Yo, nereden çıkardın?
Ne bileyim kızım, öyle canın acıyormuş gibi oturunca bir yere falan mı çarptın?
Ay, yok anne. Allah Allah, yok bir şeyim.
Tamam canım, kızma. Peki niye bu kadar durgunsun sen?
Ay anne Allah aşkına çocukmuşum gibi. Yeni geldim, yorgunum.
Tamam sustum, sustum. Kimi arıyorsun oğlum?
Ayça'yı çoktan gelmiş olması lazımdı. E, alo, merhaba ben Osman. Sağ olun, siz nasılsınız? Ayça mı? Size gelmedi mi? Yok. Yok, Ayça biraz rahatsızlandı şimdi, içeride yatıyor da ben size haber vermek için aradım. Ha, tamam ben söylerim, sağ olun. Ayça annesine gitmemiş.
Nereye gidiyorsun sen şimdi?
Anne dışarı çıkıp etrafa bakacağım. Yani evde durmanın bir manası yok. Ayça?
Merhaba.
Hoşça kalın. Dilerim en kısa zamanda biter sıkıntılarınız.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Yaptığın büyük bir iyilik kızım.
Ne iyiliği Cemile teyze. Geçmişte yaptığım hataları biraz olsun telafi edebildiysem ne mutlu bana.
Güle güle kızım.
Her şey yoluna girdiği zaman belki birbirimizi yeniden tanıma fırsatımız olur.
Ön yargılardan, düşmanlıklardan uzak.
Ve birbirimizi dinleyebilecek kadar olgun olacağımız zaman. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bu şiirler için ayrı bir bölüm mü yapsaydık acaba?
Bence gerek yok. Ama Metin yazısını öne alalım.
Merhabalar.
Hoş geldin abi, nasılsın?
Hoş bulduk. Ee, dergi için yazıyı getirdim.
Bu ne hız abi? Sen derginin çıkmasını mı bekliyordun? Sağ ol.
Ne bileyim, yazmak biraz olsun rahatlattı.
Hükümsüz mahkumiyet ve kanuna uygun işkence.
Ne üzerine?
Mahkum olmamış insanların yıllarca tutuklu olarak hapsedilmeleri üzerine bir yazı. Yani eğer beraat ederlerse hapiste geçen yıllarını kim geri verecek?
Güzel.
Çok iyi abi. Sağ ol. Bu abi?
O da öyle bir şey işte.
Abi bu düpedüz şiir ya.
Ya tamam, şimdi boş ver, sonra okursun.
Abi sen şiir de mi yazıyorsun?
Oğlum yazmak değil işte, karaladık bir şeyler. Ne bileyim, bak işte beğenirsen koyarsın.
Tamam.
Ee, ne yapıyorsunuz?
İşte basım için son hazırlıklar abi. Yani dergiyi bağlamaya çalışıyoruz.
Tamam, benim yardım edebileceğim bir şey var mı?
Gel şöyle sen de bak bakalım.
Tamam.
Bu ilk yazımız.
Bir yazısı.
Yani hem öyle hem de içerik. Abi şu, bak şu yazının başlığından tam emin olamadım.
Cemile Hanım.
Verin çekil.
Buyurun. Arama yapacağız. Geçin şöyle.
Ne oluyor? Ne arıyorsunuz? Ne oluyor? Bir şey söylesenize.
Ne yapıyorsunuz? Neyi arıyorsunuz kardeşim? Söylesene.
Sus.
Etrafı niye dağıtıyorsunuz ya?
Ne oluyor ya? Söylesenize, ne arıyorsunuz?
Görevimizi yapıyoruz.
Ya sizin göreviniz etrafı dağıtmak.
Bize hiçbir açıklama yapmadan böyle elinizi kolunuzu sallayarak içeri girip düzenimizi bozamazsınız.
Kontrol ediyoruz.
Ya ne kontrolü? Bu mu kontrol?
Susun şimdi, hepinizi atarım içeri ha.
Bana bak, düzgün konuş benimle. Senin karşında insan var.
Biz hayvan mıyız lan?
Hakan!
Asker var!
Osman! Hakan! Çekil, yapmayın! Yapmayın! Ne yapıyorsunuz? Osman, ne yapıyorsunuz? Durun! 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 Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Anne tamam.
Sizin hiç mi çoluğunuz çocuğunuz yok? Siz her fırsatta adam dövmeye ne kadar meraklısınız be! Çekilin! Çekilin!
Anne tamam.
İşimizi yapıyoruz.
Adam gibi yapın işinizi o zaman.
İçeride bir şey yok.
Yavaş!
Ne aradınız siz?
Onu biz biliriz. Siz de bir rahat durmuyorsunuz ha. Bizim de başımızı derde sokacaksınız.
Biz ne yaptık be?
Allah bir şey yapmadık, kapınıza polisler geldi.
Ulan siz etrafınıza baksanıza biraz. Memleketin haline baksanıza. Korkunuzun esiri olmayın artık, yeter.
Köleler efendilerinden nefret etmektense özgür ruhlu kölelerden nefret etmeyi tercih ederler. Böylesi daha güvenli ve kolaydır. Kişilik sahibi olmak gibi bir külfete katlanmayı gerektirmediği gibi efendilerinin gözüne girme fırsatıdır aynı zamanda. Konu bu olduğunda öyle çabuk birleşirler ki şaşarsın.
Kaşın kanıyor senin.
Yok anne, boş ver.
Verin kızım, eve gidin de tentürdiyot falan sürün hadi.
Ben yaparım anne, tek başıma kimsenin gelmesine gerek yok.
Hakan.
Efendim?
Nereye oğlum?
Eve.
Bekle. Gel.
Yönetmen hakkında ne düşünüyorsun abi?
Heyecanlı, samimi, açık yürekli biri.
Bana da öyle geldi.
Holi, Ortaköy'e gidelim mi? İzmir kumrusu çekti canım.
Gidelim abi, yiyelim.
Canın yanıyor mu?
Yanmıyor.
Yaran büyük ama canın yanmıyor. Berrin'i çok seviyorsun değil mi?
Evet. Ama ona bir söz verdim.
Ne söz?
Sevgime karşılık vermesi için onu zorlamayacağım.
Ben artık ikinizin mutlu olmasını istiyorum Hakan.
Nasıl olacak bu anne? Biz birbirimizi kaybettik.
E bulun o zaman.
Ahmet öldü. Ama Berrin'in kalbinde hala yaşıyor. Bunun için yapabileceğim bir şey yok.
Oğlum, ölen sevdiklerimizle ölmek, yaşayan sevdiklerimizi de ölmüş kabul etmemiz manasına gelmez. Yoksa sevgiyi öldürmüş oluruz. O zaman ne yaşamanın anlamı kalır, ne de ölmenin. Daha iyi sen gideyim ben.
Daha iyi. Anne. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.